İzleyiciler onu ilk gördüklerinde sadece sakin tavırları ve soğukkanlı duruşuyla dikkat çektiğini düşündü. Ancak kısa süre içinde bunun ardında ciddi bir disiplin, güçlü bir profesyonellik ve derin bir gastronomi bilgisi yattığını fark ettiler. Mert'in hikayesi aslında sıradan bir MasterChef yolculuğundan çok daha fazlası. İstanbul'da yaşayan genç şef, lisede aldığı turizm ve otelcilik eğitimiyle gastronomiye ilk adımlarını atmış ve mesleki hayatına uçak mutfaklarında Flying Chef olarak başlamıştı. Bu meslek onun mutfaktaki hızını, pratikliğini ve yaratıcılığını şekillendirmişti. Dar alanlarda çalışmak, sınırlı malzemelerle kusursuz yemekler çıkarmak ve farklı kültürlerin mutfaklarından öğeleri harmanlamak Mert'in karakterinde adeta ikinci bir doğa haline gelmişti. Yarışmaya adım attığında yedek kadrodaydı ve çoğu izleyici onu tanımıyordu. Ancak Mert klasik bir yemeği bile öyle bir yorumla hazırlıyordu ki şeflerin dikkatini hemen çekiyordu. Hasanpaşa köfte performansı onun yarışmadaki yükselişini başlatan an oldu. Sade bir tabak gibi görünen köfte onun elinde teknik ve sunum açısından üst seviyeye taşınmıştı. Şeflerden tam not aldı ve sosyal medyada kısa sürede küçük bir hayran kitlesi oluştu. İnsanlar Mert'in yemeklerini izlerken sadece lezzeti değil, tabağın arkasındaki özeni ve disiplinini de fark ediyordu. Ana kadroya geçişi ise tam anlamıyla bir dönüm noktasıydı. Fener balığı tabağı Mert'in yaratıcı yanını ortaya koyduğu en önemli anlardan biriydi. Deniz ürünlerini kullanmadaki ustalığı, tabaktaki dengeleri ve sunumdaki incelik şefleri hem şaşırtmış hem de etkilemişti. Her tabak onun bir sonraki adımı için ipuçları veriyordu. İzleyiciler bu performansları gördükçe Mert'in sıradan bir yarışmacı olmadığını, mutfakta adeta bir profesyonel gibi davrandığını fark etti. Düello turlarında ise Mert'in yeteneği daha da belirginleşti. Tavuk biryani hazırladığı düelloda hem lezzeti hem de sunumuyla rakiplerini geride bırakmış ve şeflerden olumlu yorumlar almıştı. Bu performans onun dünya mutfaklarına da hakim olduğunu gösteriyordu. Uçak mutfaklarında kazandığı tecrübe sayesinde farklı kültürlerin yemeklerini bir araya getirmek Mert için zor değil. Aksine onu diğer yarışmacılardan ayıran bir avantaj haline gelmişti. Mert'in yarışmadaki yükselişi yalnızca yaptığı yemeklerle sınırlı değildi. Yarışmacı arkadaşlarıyla olan ilişkileri, duruşu ve izleyiciye yansıyan tavrı da onun popülerliğini artırdı. Tartışmalara girmeyen, sakin ama gerektiğinde kendini savunan tavrı onu diğerlerinden farklı kılıyordu. İzleyici onu izlerken sadece yemeklerini değil, karakterini de benimsiyordu. Sosyal medyada cool enerji taşıyor ve her tabağıyla kişiliğini yansıtıyor gibi yorumlar ardı ardına geldi. Kişisel bilgileri de merak konusu olmuştu. Mert, İstanbul merkezli bir yaşam sürüyordu. Doğum tarihi net olmasa da 20 yaşlarının ortalarında olduğu tahmin ediliyordu. Eğitimini Kumburgaz Turizm ve Otelcilik Lisesi'nde tamamlamış ve ardından mesleki hayatına Flying Chef olarak devam etmişti. Sosyal medya hesabı Instagram'da Mert Çamlıbel olarak geçiyor ve yarışmada gösterdiği performanslarla kısa sürede takipçi kitlesi artmıştı. Evli olup olmadığı, ailesi ve özel hayatı hakkında detay paylaşmamayı tercih etmesi onun gizemli havasını artırmıştı. Mert'in yarışmadaki karakteri ve mutfaktaki duruşu izleyiciye ve şeflere güven veriyordu. Zor anlarda soğukkanlı kalabilmesi, tabaklarını panik içinde hazırlamaması, mutfakta hata payını minimuma indirmesi onun güçlü yönlerinden biriydi. Şefler onun potansiyelini sürekli gözlemliyor ve her tabağıyla biraz daha geliştiğini görüyordu. Bu durum Mert'in yalnızca bir yarışmacı değil, aynı zamanda gelecekte adından söz ettirecek bir şef adayı olduğunun da işaretiydi. MasterChef sahnesi Mert için bir sahne değil, adeta bir vitrin gibiydi. Burada sadece yeteneğini değil, disiplinini, profesyonelliğini ve tutkusunu da gösterebiliyordu. İzleyiciler onun her tabakta bir hikaye anlattığını, sadece yemek değil bir deneyim sunduğunu fark etti. Mutfakta ustalık kadar tabakta karakter de önemlidir ve Mert bunu başarıyla yansıtıyordu. Yarışmanın ilerleyen haftalarında Mert'in yemekleri daha karmaşık ve yaratıcı hale geldi. Malzeme seçiminden sunuma kadar her aşamada kendi tarzını ortaya koyuyordu. Şefler onu izlerken sadece teknik değil, aynı zamanda özgün yorumlarına da dikkat ediyorlardı. Her tabağa izleyiciye farklı bir mesaj veriyor, Mert'in mutfakta kim olduğunu anlatıyordu. Zaman zaman stresli anlar yaşansa da Mert bu anlarda asla kontrolünü kaybetmedi. Yarışma temposu, yüksek baskı ve rekabetin yoğunluğu onu etkilemedi. Aksine bu zorlukları fırsata çevirdi ve her tabağıyla şeflere ve izleyiciye yeteneğini bir kez daha gösterdi. Bu sakinlik ve güven, Mert'in MasterChef'te fark yaratmasını sağlayan en önemli unsurlardan biriydi. Sosyal medyada da Mert'in yükselişi dikkat çekiciydi. Yarışmada yaptığı yemekler kadar kişiliği ve duruşu da takipçiler tarafından konuşuldu. İnsanlar onu sadece bir yarışmacı olarak değil, potansiyel bir şef ve ilham kaynağı olarak gördü. Her paylaştığı görsel, tabaktaki renk uyumu ve sunum onun takipçileri için küçük bir şov gibiydi. Mert'in özel hayatındaki gizem de popülerliğini artırdı. İzleyiciler onun hayatına dair detayları merak ederken Mert bunu gizli tutmayı tercih etti. Bu gizem onun ekran karşısındaki duruşuyla birleşince daha da çekici bir karakter yarattı. İzleyici onun hem yetenekli hem de mütevazı bir şef olduğunu düşündü ve bu kombinasyon sosyal medyada sıkça övgü aldı. MasterChef yolculuğu boyunca Mert sadece yemekleriyle değil, davranışlarıyla da öne çıktı. Diğer yarışmacılarla olan ilişkileri, şeflerle kurduğu iletişim, stresi yönetme biçimi ve izleyiciye yansıyan enerji onun yarışmadaki güçlü karakterinin göstergesiydi. Her tabakta yaratıcılığını ve disiplinini bir araya getiren Mert, bu sayede yarışmada kısa sürede fark yaratmayı başardı. Gelecekte Mert'in MasterChef'ten sonra neler yapacağı da merak konusu oldu. İzleyiciler onun yarışmadan sonra kendi restoranını açmasını, farklı mutfak projelerine imza atmasını ve belki de uluslararası bir şef olarak kariyerine devam etmesini bekliyor. Şu bir gerçek ki Mert, MasterChef sahnesinde sadece kısa süreli bir yetenek değil, uzun soluklu bir kariyerin başlangıcını yaptı. Mutfaktaki disiplini, Uçak mutfaklarında kazandığı tecrübeler ve yaratıcılığı Mert'i yarışmanın unutulmaz isimlerinden biri haline getirdi. Her tabağı onun karakterini, stilini ve profesyonel geçmişini yansıtıyor. İzleyiciler, şefler ve medya onun yükselişini heyecanla izliyor ve gelecek projeleri için sabırsızlanıyor. MasterChef Türkiye 2025'in en merak edilen isimlerinden biri olan Mert Çamlıbel, hem kişisel özellikleri hem de yarışmadaki performansıyla izleyicilerin hafızasına kazındı. Sakin tavrı, özgün yemekleri ve profesyonel geçmişi onu sadece bir yarışmacı değil, aynı zamanda ilham verici bir figür haline getirdi. Şeflerin yorumları, izleyici ilgisi ve sosyal medyadaki popülerliği Mert'in gelecekte mutfakta çok daha büyük işler yapacağının göstergesi oldu.